Merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili yay burçları. Ee, öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet. Bir buradaki görüntüde bakın e, gücünüz tükenmiş, kalça kısmınızda bir sıkıntı var. Belki de şey kemik, belki de bel fıtığıyla alakalıdır. E, kollar genişlemiş, irileşmiş, yani e, kilo almış olabilirsiniz. Belki de bütün bedeniniz istemediğiniz bir şeyi yapmakla, bakın görüyor musunuz? Zorlanıyorsunuz, zorluyorlar sizi. E, siz de karşı tarafı zorluyorsunuz. Yani her iki taraf olarak da birbirinizi zorluyorsunuz şu anda. İlişkiniz, insanlarla olan ilişkiniz sekteye uğramış. Yıldızınız çok düşük, insanlara, çevrenize itici gelmeye başlamış olabilirsiniz. Bakın ben siz yayları ilk videolardan beri ne kadar sevdiğimi, ne kadar övdüğümü çok iyi bilirsiniz. Aslında bütün burçları severim ama hani rahmetli annemden dolayı farklıdır yeriniz. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu aralar iticileşmiş, yani bu da doğru kelime olmuyor ama hani yıldızı düşük olunca kişinin, kendim de bazen bunu yaşıyorum. Bir bakıyorum etrafımdaki insanlara böyle çok da cazip gelmiyorum. Ee, siz de şimdi tam bu noktadasınız. Ve hani sizden çok karşı taraf böyle dişlerini sıkmış. Karma karışık, hayatınız karma karışıklaşmış. Karma karışıklaşmış e, şu anlamlara gelir. E, istemediğiniz bir hayatın içindesiniz şu anda. İstemediğiniz bir gün geçiriyorsunuz. Kendiniz için yaptığınız çok da büyük bir e, dinlenme zamanı yok neredeyse. Bakın çünkü çok dolu. Yaptığınız işi belki de geçen aylar, geçen ay ya da geçen bir iki hafta önce işte işinizde ilerleyeceksiniz. E, güzel neticeler elde edeceksiniz dediğim şeyde ara ara böyle neredeyse ümidiniz kesiliyor. Sonra tekrar işte bir yerden aa bir daha bir, bir şey daha çıkıyor. Aa çok seviniyorum falan diyorsunuz. Sonra bir daha bir içsel olarak bir çöküş var. Bir e, uğraşı. Bakın arada çocukları olanlarınız varsa bir, iki, üç, boylu boy boy. Ee, onlar da stres, yani onların da e, enerjisi etkilenmiş sizlerden. Çünkü yaşadığımız travmalardan çocuklarımız da etkilenir. Ee, şu an odaklandığım zaman kulaklarım, beynim böyle patlayacak gibi oldu. Sanki bir e, paniğiniz var. Panik atak falan oldu, olmuş olabilir misiniz? Böyle e, pır pır kalbiniz çarpıyor ve e, başınız dönüyor sanki. Ben öyle hisler hissediyorum şu anda sizin sizin falınıza odaklandığım zaman. Ve e, sanki biraz sonra bir şey olacak, biraz sonra bir haber mi alacağım, biraz sonra deprem mi olacak tarzında böyle e, Hisleriniz de farklılaşmış. Yani e, aslında sakin insanım diyorsunuz ama e, panik atak tarzı bir şey de yaşıyor olabilirsiniz. Şöyle bir ellerimi sileyim. Evet. Şöyle iç kısmını bir göstereyim. Üç, üç neyi ifade ediyor? Bakın böyle çok kökleşmemek, çok o bölge, o bölümü söylüyorum. Bakın ben de ne oldum biliyor musunuz? Ne kadar konuşkanım bilirsiniz. Konuşmak istemiyorum bile şu an. Yani böyle duruldum, kafam duruldu. Sanki böyle nasıl oldum? Yani belki fala devam etmek istiyorum. Belki de kelime çıkmıyor. Yani odaklanma problemim oluştu. Unutkanlık gibi bir şey gerçekleşti. Bunlar hepsi sizde olabilecek şeyler biliyorsunuz. O anda ben bedenimde yaşayarak, hissederek söylüyorum. Zaten e, bunu anlatmış mıydım bilmiyorum. Hani ben e, çocukluğumdan beri bu hislerimin olma sebebi ve birçoğunun gerçekten karşı taraf tarafından evet doğru bildiniz denmesinin sebebi bedenimde yaşıyor olmam, karşı tarafın hissini ve onu söylüyor olmam. E, şu anda e, aslında bunun dezavantajlarını da yaşıyorum. E, kendimi tamamen arındırmam gerekiyor falı bitirdikten sonra. E, eviniz, bakın evinizden soğumuş, e, yaşadığınız mekandan soğumuş. E, aslında e, bulunduğunuz yeri terk etmeme isteği ama bir yandan da terk edip gitme isteği. Çok kalabalıklar var. Bakın kalabalık kalabalık. Böyle bu kalabalık görüyor musunuz? Çok fazla insana maruz kalmışsınız. Yine kendinizi çekmişsiniz. Burada bakın aranızda bir üç var partnerinizle. üç var. Bakın siz partneriniz bağ var, sevgi bağı var. Yap-, bağlanmak istiyorsunuz, birbirinize yaklaşmak istiyorsunuz ama üç aydır ya da üç haftadır ya da ne bileyim üç yıldır bilmiyorum ama üç ay gibi hissettim. <laughs> Sanki üç aydır bir soğukluk. Yani bu belki de bu çok uzun vakitler önce de olabilir ama partnerinizin travmaları olabilir. E, travmalar neden kaynaklanmıştır? E, bir yakınını kaybetmiştir. O yakınını kaybettiği için tam olarak e, kendini iyi hissetmiyordur. Çok böyle özgürlüğüne, ben bencil, yani çok özgürlüğüne düşkündür. Kendi aklına estiğini yapar belki de. Bu yüzden siz bu kişiyle problem, yani partnerinizle ya da işte hayat arkadaşınızla problem yaşıyor olabilirsiniz. Bunlar sizi çok düşündürüyor. Hmm.
Yani hayatınızdaki kişinin çok da sağlıklı bir zihne sahip olduğunu düşünmüyorum. Kırılmayın ama hayat arkadaşınız belki de bakın çok iyi, çok çok iyiler vardır. Onları tenzih ediyorum. Gerçekten çok ilişkisi çok güzel olanlar, çok müthiş derecede ile iş iyi gidenler bunu takmasınlar bile hani benim. Söylemek istediğim diğerleri. Bakın üzgün, saklanmış, <clears throat> yani biraz daha böyle gözükmek istemeyen. Yine ilişkiniz askıda kalmış. Ee, hayatınızdan e, çıkması gereken büyük şahıslar var. Yani e, belki e, anneler, babalar saygıyı hak ediyor ama hayat arkadaşınızın çok da e, kendi büyüğünü, kendi aile büyüğünü uzaklaştıramadığını düşünüyorum hayatınızdan. Yani e, kendi mutluluğunu bile umursamıyor. Büyüklerin e, hani böyledir bizim toplumlarımızda, bir toplumumuzda. Büyükler her zaman için ön plandadır. Saygı önemlidir. Kendi mutluluğumuzu dahi feda ederiz. İşte tam bu noktadasınız. Bazen çok uzun yıllar sonra şöyle düşün, düşüneceksiniz. Ya zamanında hayır diyebilseydim. Benim büyüğüm benim mutluluğumu düşünmedi ama ben de mi düşünmedim? Yine burada bir üç var. Bakın karşısında bir e, evet üç üç vakit önce yaşadığın, yaşadığı bir sıkıntı olabilir. üç vakittir aranıza bir soğukluk girmiş. E, bu soğukluğu da artık sizden de kaynaklanıyor olabilir. Yani sizin e, bazı isteklerinizin soğuk olmuş olmasından kaynaklanabilir. Sorumsuz bir partneri beden olarak da yani e, cinsel yönden de istememiş olabilirsiniz. Soğuk, sorumsuz, işte istediği zaman, aklına estiği zaman kendi zevklerine düşkün bir partneri olan yaysanız, evet sizin e, hayata dair bakış açınız farklı olduğu için e, hayatınızda istemiyor olabilirsiniz ama gel görelim ki mahkum gibi hayatınızda tutmak zorundasınız. Yani aslında çok e, çözülmeyecek bir mesele gibi gözükmüyor. Hani böyle ten uyumu var aranızda. Bakın her görüntüde bir yapışma, bir öpme, bir sarılma. Hepsine bakıyorum. <laughs> Bakın baştan bir gözlemleyelim. Bakın burada bir öpme, sarılma, bağlılık yani.
Burada neredeyse kopacaksınız. Yine bir bağlar var aranızda. Bu çocuk olur, sevgi olur, emek olur. Burada birbirinizi berabersiniz. Burada yine öyle. Burada bir sohbet hali var. E, oturup böyle konuşuyorsunuz. Belki de konuşmaktan çok uzaktasınız. Bakın o büyük yine burada ayı yapmış böyle sanki konuşmanızı bile, yani oturup karı koca sohbetinizden bile hoşna, hoşnut olmuyor belki de. Bunu bilinçli mi yapıyor? Ne bileyim, paylaşamıyor olabilir evladını. Belki de e, ne bileyim bu sıralar siz kayınvalide tarafından sıkıntıdaysanız belki ben onu görüyorumdur. Belki de başka biri tarafından sıkıntıdasınızdır ama ben öyle görüyorum. Ama bakın paylaşamayan bir büyük var. Yine burada yakınsınız, yakınsınız. Yani ten uyumu var, sevgi var. Sevgi emek ister. E, emeklerinizin bir anda silinmemesini istiyorsanız, yani bu konuda e, emek harcadıysanız e, yuvanız için tabii ki çok ufak dokunuşlarla eskisine, yani bazılarınız şunu söyleyebilirsiniz: işte ben bir ikizlerle evliyim, asla olmaz. İşte ya da ben bir koçla evliyim, asla yapamıyorum falan diye düşünebilirsiniz ama hani inanın üç, beş, yedi, on sene sonra evlilik oturuyor. Yani e, hani bir şekilde herkes birbirine alışıyor. Tamam, alışmak çok mu doğru? Hayır. E, diyorum, her zaman söylüyorum. Keşke bir aile, bir evlilik terapistine, hani böyle bir kurum olsa da evlenmeden önce belge alabilse herkes. Ama maalesef <laughs> yok öyle bir şey. İzin alabilse. Hmm. Şimdi bekar yaylar için de şunu söyleyelim. <laughs> Bence eski nesil çok daha çabuk işte büyüklerine evet tamam olur, görücü usulü de olur, severek de olur tarzında boyun eğerken şimdiki nesil biraz daha işte şu anda biraz bu aşamada bence biraz daha kusur mu arıyorsun? Yani bir şeyler batıyor bir şeylere ama hani genel huyunuz baskı, bastırılabilir yani. Ee, yine başkalarının dediğine göre hareket edebilirsiniz. Yalnız bu noktada e, dört tane olay yaşamışsınız. dört ya da daha fazla. Ee, burada bu bakterilere benziyor. Yani şimdi virüsten de etkilendiğimiz için onu görüyorum demek istemiyorum ama e, mikroba böyle hani bakteriye de benziyor. Dört kere üst üste hastalık mı yaşadınız? Enfeksiyon mu? Başka bir şey mi? E, stres kaynaklı zaten biliyorsunuz e, hastalıkların başı strestir. Stres eşittir travmalarımız. Travmalar nedir? Çocukluğunuzdan tutun da şimdiye kadar anne karnından başlıyor. Yani anne karnındayken bile bizlere yanlış <laughs> şekilde kodlamalar yapılıyor. Yani onların da suçu değil, atalarımızın da suçu değil, büyüklerimizin de değil. Onlara da öyle öğretilmiş. Şimdi bunları temizlemenin yolları, yöntemleri YouTube'da birçok uzman tarafından gerçekleştiriliyor. Eğer işte yemeğiyle ilgili probleminiz varsa, yemeklerle ilgili bir problem yaşıyorsanız, Bu sıralar işte ne bileyim B on iki eksikliği, göğsünüzde yani döş mü derler bazı yöreler, ben göğüs diye, göğüs kafesi diyebilirim. Göğüs kafesinizde bir bastırılmış bir nefes sıkışıklığı, nefes alamama hissediyorsanız bu da işte konuşamadığınız için, her şeyi içinize attığınız için de olabilir sevgili yaylar. Ben genelde bakın fincanınızda şey çıkmış, yani hani böyle sakin, rahat, durgun, temiz, e, netsiniz. Yani böyle bulamaç gibi karma karışık değil de e, burada bir kundakta bebek var sanki. <laughs> Ağzı da açık ve ve diye bağırıyor sanki, hiç durmayan bir bebek, hiç durmayan bir çocuk. E, yaklaşık bir senedir çocuğu olan yaylarsanız, var, yaylardansanız, e, böyle bir yaklaşık bir senedir sizi birçok çocuğunuz bile varsa problemleriyle uğraşıyor olmalısınız. Bir senedir böyle bir tozutmuş olabilirler. E, işte dediğim gibi sağ gözünüzde bir problem olabilir. Ya, yani gözlerinizde var bir problem. Hmm. İstenmeyen, e, terazi burcunda söyledim ama sanki şimdi siz de hani bu tatil araya girdi. Sanki böyle istemediğiniz, istemediğiniz şeyler, istemediğiniz insanlar, istemediğiniz olaylar, tamamen hayır dediğiniz şeyler, asla konuşmam dediğiniz, asla ben onunla görüşmem dediğiniz kişilerle bir şekilde bir yerde karşılaşıp bir, şey, bir duyum alacaksınız, bir görüşmeler söz konusu olacak. E, bu konuda net olabilirsiniz, asla diyebilirsiniz ama asla dediğiniz şeyi <laughs> belki de geri çevireceksiniz. Belki de görüşüp oturmak durumunda kalacaksınız. Ee, uykusuzluk, çok fazla düşünmek sizleri rahatsız etmiş. İşte geç saatte uyumak ya da uykunuzu tam alamamak ya da çok yıpratmak ya da birdenbire tartışmak, birdenbire üzülmek, birdenbire bir şeye şahit olup birdenbire kalbinize bir şey saplanması neticesinde yaklaşık birkaç haftadır, üç dört haftadır dediğim gibi göğüs kafesinizde bir sıkıntı olabilir. Bunu da işte sıkıntılarınızı kimseyle paylaşamıyor olabilirsiniz. Buna bir çare bulursanız her şey değişecek sevgili yay burçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.